Evet değerli arkadaşlarım, bu videomuzda da G kırk bir G kırk iki kullanımından sizlere bahsetmeye çalışacağım. Şöyle bir otuza otuz karemiz var ve e, taramayla önce bir kaba atıyorum. Daha sonra ise frezeyle hassas atıyorum, finish atıyorum arkadaşlar. Ancak zamanla freze köreldiği için e, bunun ölçüleri değişebiliyor. E, bunu peki tezgahta nasıl e, düzenleyeceğiz? Tezgahımızda şöyle program ana sayfamız. Burada e, finish atan takımımız on iki numaralı takım arkadaşlar. Programımıza geldiğimizde evet on iki freze, on iki çapında freze ile finish atıyormuşuz. Şimdi offset sayfasına geldik arkadaşlarım. on iki numaralı takımın radius yazan radius yazan wear satırında değere geldik. on iki numaranın. Burada ben e, ölçümün küçülmesine veya da büyümesine göre e, değer veriyorum. E, burada e, bir miktar değer vermişiz. Ölçümüz e, küçülmüş veya da büyümüş, ölçmüşüz. Ona göre vermişiz. Şu an hatırlamıyorum, büyüttük mü, küçülttük mü hatırlayamıyorum ama e, ölçümüzü burada e, ayarlıyoruz. Peki G kırk bir, G kırk iki programda nerede kullanılmış? Hemen ona da bir göz atalım. M altı T on iki, on ikinci takımımız gelmiş. Şurada devrini almış, saat yönünde dönmüş, devrini almış. Daha sonra H on iki olarak on ikinci offset'i oku demişiz. Daha sonra G bir hızına geçmiş, Z sıfıra gelmiş ve hemen Z sıfırın altındaki satırda arkadaşlar G kırk bir kodunu burada kullanmış ve D on iki offset okuma e, kodunu da e, takım yarıçap telafi kodunu da burada görmüş. Bu D on iki G kırk bir D on iki arkadaşlar. D on iki olmasının sebebi e, bu satırları görmesinin e, sağlamaktadır. D on iki yazdığımızda işte buraya yarıçap telafisi verirsek veya da işte burada ölçümüzü küçültürsek veya da büyütürsek takımımızın durumuna göre bu değerleri görmesini oradaki programdaki D on iki e, kodu sağlamaktadır. G kırk bir, G kırk iki bu şekilde kullanılabiliyor arkadaşlar.